Hepinize merhabalar. Ben Trevor. Yeni kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu yarış bölgesinde şurada gireceğiz. Şöyle şöyle şu şekil. Yarış da burada bitiyor arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim. Böyle küçücük kısacık bir yarış yapıyoruz arkadaşlar. Evet. 3. sezonun 1. yarışına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika süremizi açalım. Başlattık arkadaşlar süreyi. Hadi bakalım. Bakalım ne kadar iyi gidiyor. Of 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 of. Dikkatli dikkatli, buraya takılma, buraya takılma, buraya takılma, buraya takılma, hızlı bitireceğiz. Allah, çarptık ya. Ama Trevor arkadaşlar burayı bitiremez. Evet arkadaşlar, Allah, Trevor burayı hızlı bitiremez bence. Aa! Şey Trevor diyorum. Mesut hızlı bitiremez. Hadi bakalım. Allah hayır hayır hayır. Allah hayır. Ah. Hadi koş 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 koş. Hadi. Hadi artık. Ya. Ve 43 saniyede bitirdik. Zaten kısa olduğu için burası hızlı bitirilebiliyordu. Şimdi sıra Mesut'ta. Hepinize merhabalar, ben Mesut. Şimdi onlara yani Trevor'a karşı yarışıp final şampiyonu olacağım. Aa. Normalde ben yine hak ediyorum. O hak etmiyor. Hadi bakalım. Böyle içi şöyle göstereyim arkadaşlar. Nasıl? Beğendiniz mi? Ben çok beğendim vallahi. Çok güzel olmuş. Aman aman aman. Gaza yapmadan şöyle. Gaza yapmayalım. Allah. Buraya hızlıca hızlıca geldik. Travolta. Allah hayır. Travolta 43 saniyede bitirmiş. Ulan ben bunun iki katını bitiririm lan. Bu ne? Hayır, hayır, hayır. Hoppa. Hop. Yarışı kazandım. 3 puancıklar benim. Ha ha ha. Bu yarış arabasıyla kazandım. Şimdi bunu tamir etmem lazım. Milyon dolarlar ödüyoruz, o kadar da tamir etmeyecek miyiz? Aa, ya da ben boş vereyim ya. Boş ver. Kazandım. Birinciyim. Puan durumu şu anda bu şekilde. Ancak Trevor'da halen kazanma olasılığı var. Ancak Mesut'tan düşük. Mesut'un iki sefer üst üste yenilmesi lazım. Çünkü önümüzde iki kere oynanacak bir yarışlar var. Görüşürüz.